Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on dokuz yılı Hesap Kanun Teklifi'nin altıncı maddesi hakkında Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milletini ve Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemiz on altı Nisan iki bin on yedi referandumuyla milletimizin büyük bir çoğunluğunun desteğiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş yapmıştır. Sonrasında kimlerin oyunları bozulduysa ülkemiz büyük bir husumet cephesiyle karşı karşıya kalmıştır. Ancak ülkemize siyasi ve ekonomik alanda pusu kurmaya çalışan iç ve dış odaklar gücünü büyük Türk milletinden alan Cumhur İttifakı'na gelip toslamaktadır. Kötü emellerini başaramıyorlar, başaramayacaklardı. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli ve onun tarihe kazınacak öngörüsü Cumhur İttifakı'nın kararlı duruşuyla birlikte ülkemizin her anda, her alanda önünü açmaktadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parlamenter sistemin bütün kamburlarından hızla kurtuluşumuza vesile olmuştur. Artık dünya siyasetinde kurulan oyunların bir parçası değil, bizatihi oyun kuran bir devlet haline geldik. Ve Cumhur İttifakı millet aklıdır diyorum. Desteğini milletten almaktadır ve onu koruyup sahiplenecek olan da milletin kendisi olacaktır. Etki alanı genişleyen bir Türkiye her Türk vatandaşının hayalidir. Suriye'nin kuzeyinde destan yazan, Libya'da dengeleri değiştiren, Akdeniz'de tavrını koyan, Azerbaycan'da soydaşlarının yanında duran, Kıbrıs'ta varlığını gösteren, Afrika'da nüfuz alanını genişleten, Avrupa Birliği ve Amerika'ya boyun eğmeyen bir Türkiye ile gurur duyuyoruz. Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in ifadesiyle hiçbir ambargo, hiçbir yaptırım, hiçbir baskı ve tehdit bizi yolumuzdan döndüremez. Bu vesileyle bir çalışıyorsak on çalışacağız. Bir yapıyorsak yüz yapmayı deneyeceğiz. Hiç kimseye eyvallah demeyeceğiz. Muhanete muhtaç düşmeyeceğiz. Yine Genel Başkanımızın tanımıyla Türk milleti kaderi bir, kederi bir, kararı bir, kalbi beraber çarpan beşeri ve maşeri asaletin timsalidir.
Türk beklenendir, özlenendir, övülendir. Sayın milletvekilleri, şimdi de sizleri Bozok Yaylası'nın yiğit evlatlarının diyarı olan Yozgat'a yapılan yatırımlar ve yapıcı önerilerimi aktarmak istiyorum. Sahip olduğu kadim tarihi ve zengin kültür mirasıyla birçok uygarlığa ev sahipliği yapan şehrimiz Yozgat, kültürel zenginliğiyle çağlardır önemli bir yerleşim merkezi konumundadır. Yozgat, ekonomik yönden analiz edildiğinde ilimizin ekonomisine tarım ve hayvancılık sektörünün hakim olduğu görülmektedir. Bu sebeple çiftçilerimizin beklentilerine kulak vermeliyiz. Çiftçilerimiz satacağı ürünün fiyatını üretimin başında öğrenmek istemektedir. Özellikle elektrik fiyatında yaşanan artışlar çiftçimizin girdi maliyetlerini artırmaktadır. Tarımsal elektrik fiyatlarının gözden geçirilmesi çiftçimiz adına olumlu olacaktır. Çiftçilerimiz üretim için kullandıkları arazilerin veraset intikallerinde yaşanan sorunlardan dolayı Ç K S'ye dahil edilemiyor ve devlet desteklerinden yararlanamıyorlar. Bu konuda bir düzenlemeye de ihtiyaç vardır. Kiralanan arazilerde tarımsal desteklerden arazi sahiplerinin değil de üretim yapan çiftçilerimizin yararlanması gerektiği de Yozgat çiftçilerimiz tarafından dile getirilmektedir. Çiftçimize verilen desteklemelerin miktarı ve ne zaman verileceği önceden ilan edilerek üreticimizin ekonomik planlama yapmasına imkan sağlanmalıdır. Çiftçilerimiz tarafından dile getirilen diğer bir beklenti ise Ziraat Bankası ve özel bankalardan kullandırılan zirai kredilerin yapılandırılma konusudur. Tarımsal sulama alanında ilimiz Yozgat'ta yapımına devam edilen ve programa alınmasını talep ettiğimiz Tekke Yenicesi Barajı, Boğazlayan Oğulcuk, Akdağ Madeni Bahçecik, Yerköy İnandık Barajı, Araplı, Yahya Saray ve Uzunlu Barajı sulama depolama işlerinin bir an evvel çiftçilerimizin hizmetine sunulması gerekmektedir. Tarım ve hayvancılık şehri olan Yozgat'ımızda et ve süt kurumunun, süt fabrikasının kapasitesinin geliştirilmesi, süt işleme tesisinin revize edilerek hizmete alınacak olması olumlu buluyoruz. Ancak ilimizin bir de bağımsız bir kesimhaneye ihtiyacı olduğunu da belirtmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, şehrimiz Yozgat'a ulaştırma alanında çeşitli yatırımlar yapılmaktadır. Hızlı tren, havaalanı, bölünmüş yollar bunların bir kısmı tamamlanmış, bir kısmının da yapına, yapımına devam edilmektedir.
Bitirilen yatırımlar, yatırımlar için Yozgatlı hemşerilerimiz adına teşekkür ediyorum. Sayın milletvekilleri, ilimiz şehir merkezini Boğazlayan ilçemize, oradan da Kayseri'ye bağlayan Atatürk Karayolu çeşitli zamanlarda asfalt yenilemesi yapılarak hizmet vermeye devam etmektedir. Son yıllarda artan trafiğe cevap veremeyen yolda muhtelif zamanlarda ölümcül, yaralanmalı ve maddi hasarlı trafik kazaları meydana gelmektedir. En son geçtiğimiz aylarda genç bir taksici kardeşimizi görüş mesafesinin düşüklüğü nedeniyle yaşanan trafik kazasında kaybettik ve bu olay hemşerilerimizi ve bizleri çok üzmüştür. Böyle elim hadiselerin yaşanmaması için yolun sürüş güvenliğini sağlayacak şekilde bölünmüş yol olarak yapılmasına ihtiyaç vardır. Ayrıca yoğun trafiği kaldıramayan şehir merkezinden geçen E seksen sekiz karayoluna ek bir çevre yolu ihtiyacı da doğmuştur. Aynı zamanda Yozgat Kadışehri yolu ve Yozgat Çandır Çayıralan yollarının yapımına da ihtiyaç bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, ilimizin geneli ve ilçelerimiz zengin yeraltı jeotermal kaynaklara sahiptir. Bunlar ilçelerimizde bulunan Sorgun, Sarıkaya, Yerköy, Akdağ Madeni, Saraykent, Şefaatli ve Boğazlayan ilçelerimizdir. Bu ilçelerimizde jeotermal kaynaklarla sağlık turizmi ve seracılık gibi faaliyetlerin yapılabilmesi için altyapı çalışmalarının yapılarak özel sektör yatırımcılarının dikkatine sunulmalıdır. Sorgun ve Sarıkaya belediyelerimiz termal kaynakların değerlendirilmesi açısından önemli çalışmalara imza atmaktadır. Ancak yeni yapılacak projeler, projelerin de belediye kaynakları yeterli gelmediği için desteklenmeye ihtiyaçlarının var olduğunu ifade etmek istiyorum. İlimiz Yozgat'ta yapımına devam eden Adalet Eğitim Merkezi şehrimiz için de yine çok faydalı bir yatırım olduğu kanaatindeyiz ve Yozgatlı hemşerilerimiz adına da buradan tekrar teşekkür ediyorum. İlimizin önemli kaplıca merkezlerinden az önce bahsetmiştim. Bunlardan birisi Sarıkaya kaplıcalarıdır ki tarihi açıdan da çok önemlidir. Kaplıca merkezinde Roma döneminden kalma tarihi kalıntılar bulunmaktadır. Buranın Roma dönemine ait antik Basilika termal kenti olduğu değerlendirilmektedir. Yozgat Valiliği İl Özel İdaresi tarafından iki bin on dört yılında yapılan kurtarma kazıları ve toprak altında yatan tarih gün yüzüne çıkarılmaya çalışılmıştır. Yaklaşık iki bin yıllık bir tarihe sahip olan Antik Roma hamamı yapıldığı tarihten itibaren içerisinde çıkan termal suyu ile dünyada bir eşi bulunmamaktadır.
Buradan Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredilen bu alanın hizmetlere açılması için destek beklemekteyiz. Değerli milletvekilleri, son olarak çevre mühendisleri ve makine mühendislerimizin istihdam talebi bulunmaktadır. Engelli öğretmen adaylarımızın atama talepleri bulunmaktadır. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum ve iki bin yirmi bir yılı bütçemizin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.